Merhaba arkadaşlar, Nişantaşı Üniversitesi İnternet Radyosu Radio Nish'teyiz, sizlerle birlikteyiz. Ben vasıfsız eleman.
Ben CMK.
Ben de Burak.
<laughs> Hoş geldin Burak.
<laughs> Hoş bulduk. İyi mi? İyiyim galiba.
Biraz daha kendine yaklaştır abi mikrofonu.
Ah.
Serbest ol, böyle tut, fırlat.
Aynen tut.
Gel.
Şey hani bu oynuyor ya.
Gelmiyor. Ha, şu an galiba iyi.
Evet.
Tamam, süper.
Aynen, şu an gayet güzel.
10 numara.
Nasılsın Burak?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Arkadaşlar Burak Burak diyoruz. Gerçi biliyorsunuz. Bu haftaki konumuz Burak Oyunda. Hepinizin çok sevdiği diye düşünüyorum. Yaklaşık seviyorlardır canım.
İnşallah. <laughs>
İnsan insanı sevmez mi kardeşim?
Yani severler herhalde. Biraz daha mı yaklaştırayım? Şöyle iyi midir?
Evet işte
İyidir.
Tamam.
şimdi oldu.
Orada problem niye yaklaşmıyor?
Vallahi bilmiyorum, gelmiyor ama şu an iyiyse biraz daha iyi mi?
Allah Allah.
Dur bir saniye ya.
Canlı yayında
<laughs> Ağzına sok ağzına.
Heh.
<laughs>
kameralarımıza saldırdı.
Oldu mu?
Bilmiyorum ki iyi mi? İyiyse iyidir.
Gayet güzel. Sesin gayet güzel geliyor.
Ha tamam o zaman. İyi midir?
Cumhur'un uydurması o, öyle şeyleri sever.
Tamam abi, süper.
Diyor mikrofona ses gelmiyor diyor. Aslında geliyor.
Ben niye duymuyorum ya?
Sana ses gelmiyor mu?
Bana bir şantaj var.
Bir arkadaşım duyuyor.
Yayınıma saldırdılar. <laughs> Oo, enerjik bir açılış yaptık.
Aynen. Ya abi.
Yani.
Dinleyenlerimiz inşallah beğenmişlerdir açılışımızı.
Abi sanatçıların pabucunu dama atmak istemiyorum da bu YouTube fenomenleriyle yayın yapmaya bayılıyorum. Çok rahat oluyor ya.
Çok değil mi? Çünkü herkes video falan çektiği için konuşmaya çok fazla alışık oluyorlar. Zaten onların da yaptığı bir nevi, sen bizim radyoda da bahsetmiştin radyonun tanıtımını yaparken.
Yani. Hı hı.
Aslında bir nevi radyo demiştin.
Yani gibi onun görüntülüsü, muhabbetlisi, oyunlusu benimki.
Evet.
Ama hani öyle çok kastığımız bir olayımız yok.
Anladım. Gayet keyifli. Okan'cığım.
Arkadaşlar herhangi bir sıkıntı var mı yok mu onları bize bildirirseniz.
Çok çok seviniriz.
Aynen ona göre yayınımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Sana sorular gelmiş.
Aha.
Onlara bakacağım. Sen elinde varsa hemen bir tane al.
Cevaplayalım.
Ben yanlışlıkla Twitter'ı kapattım çünkü.
<laughs> Bunu biliyordum.
Stüdyoda gergin anlar.
Burak <laughs> hemen şu soruyla başlayayım.
Twitter'ı kapat. Tamam.
İlk sorulardan her zaman biridir.
Aha.
Kaç yaşında başladın? Nasıl başladın? YouTube serüvenini biraz bize anlatabilir misin?
Vallahi 3,5 seneyi geçiyor. Nasıl başladım? Aslında arkadaş tavsiyesiyle başladım. Ben hep hayatım boyunca oyun oynayan bir insanım. Oyun oynamayı da çok severim. Bundan 3-3,5 sene kadar önce, belki daha fazla, yurt dışında bazı kanalları izleyen birkaç arkadaşım vardı ve onlar bu işi yapmamı söylüyorlardı. Yaparsan iyi olur, sende yetenek var gibisinden şeyler diyorlardı. Bundan sonra tabii ya ne işimiz var, biz zaten oyun oynuyoruz falan filan diyordum. Fakat bir gün dedim ki ya bari biz rehber şeklinde şeyler yapalım. Ne yapalım? Yani internette tam çözüm yazıları falan oluyor. İşte şu bölümün şurası şöyle yapılır, buraya git falan filan. Ben dedim ki bunun videolu halini yapayım, rehber yapayım.
Rehber şeklinde videolar çekmeye başladım ama o bana sıktı beni yani, anlatabiliyor muyum? Benim tarzım değil de öyle rehber çekeyim, ne bileyim oturayım işte kaskatı kesileyim falan. Dedim ben kendim nasılsam öyle olayım. Öyle bir başladı abi. Buralara kadar geldik.
Valla iyi gelmişsin. Hani öyle böyle iyi gelmemiş çünkü. Tam sayı vermek için şu an YouTube'a bağlanıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an YouTube'a bağlanıyoruz.
Ankara YouTube stüdyosunda.
<laughs> Alo YouTube. Şu an bakıyorum. 1.429.633 takipçi.
Matematiği yetmedi. Bak yavaş yavaş saydı noktadan
Maşallah.
Aynen.
sonra.
Hayatımda hiç öyle bir sayıyı söylemedim diye.
<laughs>
Abi ne yaptın böyle ya?
Ya ne yaptık? Çalıştık bol bol.
Hı hı.
Ya gerçekten hani çok üstünde uğraştığımız bir şey YouTube. Basit bir şey değil. Hani videoyu çekmek, o videoyu montajlamak, videoyu yüklemek. Bir de bizim ülkemizdeki internet hızları gayet düşük.
Evet.
Gerçi son zamanlarda artık fiber internetler falan filan artık var abi, o süper bir şey.
Senin orada fiber var galiba.
Önceki yaşadığım yerlerde yoktu. İşte bir video 2 GB oluyor mesela. 1,5 günde yükleniyor. Öyle olunca sıkıntılıydı ama artık daha iyi. Kendim olarak buralara kadar geldim. İnsanlar sevdi bizi ya.
Net soruyorum. Bot diyorlar. Botluk bir durum var mı?
Tabii şu an kendim bizzat botum. <laughs> Yok abi, böyle bir şey olması zaten mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü Google devamlı bizi kontrol ettiği için, devamlı bizim kanalımız üzerinde durduğu için sürekli kanal kontrol ediliyor. Böyle bir şeyin olması durumunda ne Google sizinle çalışır ne diğer firmalar sizinle çalışır.
Hı hı.
Benim şu an çalıştığım kendi sitemde de bulabilirsiniz. En az 12, 13, 14 tane firma var zaten. Hani bunlar mümkün olan şeyler değil.
Anladım. Ya zaten abi bu izlenme oranlarından da belli oluyor.
Ya ayda benim 30 milyon izlenmem vardı. Temmuz döneminde.
Hı hı.
Bu dönemlerde kitlenin biraz farklı şeyler arayışı var. O yüzden 20 milyonlara kadar düştük. Ama iyiyiz yani, 20 milyon yine Türkiye'nin en çok izlenen YouTube kanalı ya.
Abi sana şunu net söylüyorum bak. Belçika'nın nüfusu 11 milyon. <laughs> Adam ayda 30 milyon izleniyor. Ve diyor ki ya 20 milyona düştü ya, Allah Allah.
Memnun değiliz vallahi.
<laughs> Sorulara bakalım.
Abi hasta kaldım bir tane soruya.
Sor.
Burak abi ismimi der misin yazmış.
İsmi neymiş?
<laughs> İsmi Ömer Faruk Erbaş.
Sen söyle.
Ömer Faruk mu?
Burak abi der misin? Ömer Faruk Erbaş.
Abi o isimle alakalı kötü anılarımız var. O yüzden o değildir inşallah. Neyse bu konuyu sonra yayından sonra konuşsak daha iyi olur gibime geliyor. Aynen.
<laughs> Bayağı kötü bir anı demek.
Onu ben tanıyorum, onu biliyorum.
<laughs>
Bugün Radio Nish'teyiz. Türkiye'de en çok takipçisi olan YouTuber Burak Oyunda konuğumuz. Şimdi ona sorularımızı yönelteceğiz. Geçen haftaki TRT hikayenizi anlatır mısınız bize kısaca?
Anlatırız efendim. Geçen hafta TRT'deydik. TRT Haber'de Alemin Sosyali programındaydık. Güzel bir programdı. Güzel oldu yani. TRT'ye çıkmak güzel bir şey. Türkiye'de YouTube'un geliştiğinin en büyük kanıtlarından bir tanesi.
Peki Burakuslara söylemek istediğiniz neler var?
Vallahi yani hepsi çok delikanlılar. Buradan beylere, bayanlara, herkese selamlar. Çok sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Onlar için bir şeyler yapıyoruz. Bakalım daha da güzel şeyler yapacağız. En yakın zamanda daha farklı şeyler, daha güzel şeyler, yeni seriler gelecek.